3 Kasım 1996'da Susurluk yakınlarında bir araba kazası tüm Türkiye'yi sarstı. Başta sıradan bir trafik kazası gibi görünen bu olay, Türk siyasetinin karanlık yüzünü ortaya çıkardı. Hızla giden bir Mercedes S300, bir kamyona çarptı ve içindeki 4 kişiden 3'ü hayatını kaybetti. Ölenler arasında aşırı sağcı gruplarla ve Türk istihbaratıyla bağlantılı olan ünlü tetikçi Abdullah Çatlı da vardı. Araştırmacılar enkazı incelerken rahatsız edici eşyalar buldular. Sahte pasaport, çok sayıda silah ve susturucu, olayın sıradan bir kaza olmadığını gösteriyordu. Ancak asıl alarm veren şey, hayatta kalan yolcunun kimliğiydi. Meclis üyesi ve Kürt köy korucuları sisteminde önemli bir isim olan Sedat Bucak, kazadan hafif yaralarla kurtuldu. Aynı arabada bir tetikçi, bir politikacı, bir polis şefi ve bir sürü silahın bulunması komplo teorilerini körükledi. Bu adamlar kimin için çalışıyordu? Görevleri neydi? Kaza, Türk devleti, organize suç ve aşırı sağcı gruplar arasındaki karanlık ilişkiyi ortaya çıkardı. Yasal olmayan bir şekilde çalışan derin devletin varlığını gözler önüne serdi. Derin devlet, devlet aygıtı içindeki genellikle ordu, istihbarat teşkilatları ve organize suç unsurlarını içeren, kendi çıkarlarını korumak için yasa dışı hareket eden kişilerden oluşan bir ağdır. Türkiye bağlamında derin devlet, çok sayıda insan hakları ihlali, siyasi suikast ve çözülmemiş gizemle ilişkilendirilmiştir. 5. Bölüm: Halkın tepkisi ve adalet talebi. Susurluk kazası ve bunun sonuçları, Türkiye genelinde yaygın bir öfke ve protestolara yol açtı. Bu olay, devletin içindeki karanlık ilişkilerin ve derin devletin varlığının bir göstergesi olarak kabul edildi. Halk, bu kazanın ardındaki gerçekleri öğrenmek ve sorumluların adalet önünde hesap vermesini sağlamak için sokaklara döküldü. Protestolar, ülkenin dört bir yanında büyük bir yankı uyandırdı ve medyanın da yoğun ilgisini çekti. İnsanlar şeffaf bir soruşturma ve sorumluların hesap vermesini talep etti. Bu talepler sadece Susurluk kazasıyla sınırlı kalmayıp, genel olarak devletin işleyişine yönelik bir hesap sorma isteğini de yansıtıyordu. Halk, yıllardır süregelen yolsuzluk ve adaletsizliklere karşı sesini yükseltti. Bu süreçte birçok sivil toplum kuruluşu ve aktivist de protestolara destek verdi. Olay, Türk siyasi sistemindeki köklü yolsuzluğun ve hesap verebilirlik eksikliğinin bir sembolü haline geldi.
Susurluk Kazası, devletin içindeki gizli güçlerin ve yasadışı faaliyetlerin gün yüzüne çıkmasına neden oldu. Bu durum, halkın devlete olan güvenini sarsarken, aynı zamanda daha şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim talebini de beraberinde getirdi. Halk, derin devletin ne kadar uzandığını bilmek isteyerek cevaplar talep etti. Bu süreçte, birçok gazeteci ve araştırmacı da olayın perde arkasını aydınlatmak için yoğun çaba sarf etti. Medya, halkın bilgiye erişimini sağlamak ve olayın tüm boyutlarını ortaya koymak için önemli bir rol oynadı. Çözülmemiş suçların ve kayıpların kurbanlarının aileleri, Susurluk davasının kendi trajedilerine ışık tutacağını umuyordu. Bu aileler, yıllardır süren belirsizlik ve acı dolu bekleyişin ardından, sevdiklerinin akıbetini öğrenmek ve adaletin yerini bulmasını sağlamak için mücadele etti. Susurluk olayı, sadece bir trafik kazası değil, aynı zamanda toplumsal bir uyanışın ve adalet arayışının simgesi haline geldi. 6. Bölüm: Gerçeğin Peşinde, Soruşturmalar ve Yargılamalar. Türk hükümeti Susurluk kazasıyla ilgili bir soruşturma başlattı. Ancak bu soruşturma, tutarsızlıklar, örtbas etme girişimleri ve iddia edilen siyasi müdahalelerle gölgelendi. Soruşturma sürecinde birçok önemli belge kayboldu ve bazı tanıklar gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Bu durum, halk arasında büyük bir güvensizlik yarattı ve soruşturmanın şeffaflığı konusunda ciddi şüpheler doğurdu. Birkaç düşük rütbeli yetkili mahkum edildi. Ancak birçok kişi operasyonun arkasındaki beyinlerin dokunulmadan kaldığına inanıyordu. Mahkemede sunulan delillerin yetersizliği ve bazı sanıkların serbest bırakılması, adaletin tam anlamıyla sağlanmadığına dair endişeleri artırdı. Halk, gerçek suçluların yargılanmadığını ve derin devletin hala etkili olduğunu düşünüyordu. Yargılama, halkın adalet susuzluğunu gidermede başarısız oldu ve derin devletin cezasızlıkla hareket ettiği algısını daha da güçlendirdi. Bu durum, toplumda büyük bir hayal kırıklığı yarattı ve adalet sistemine olan güveni sarstı. İnsanlar, adaletin yerini bulması için daha fazla mücadele etmeleri gerektiğine inanıyordu ve bu da protestoların artmasına neden oldu. 7. Bölüm: Adalet gecikir, adalet engellenir mi? Susurluk kazasının gerçek doğasına ışık tutmak ve sorumluları adalete teslim etmek için çok sayıda girişimde bulunulmasına rağmen birçok soru cevapsız kaldı. Bu kazanın ardındaki karanlık ilişkiler ağı, devletin içindeki derin yapılar ve mafya bağlantılarıyla ilgili pek çok spekülasyona yol açtı. Halk, bu olayın aydınlatılmasını ve adaletin yerini bulmasını beklerken, yetkililerin sessizliği ve yetersizliği büyük bir hayal kırıklığı yarattı.
Olay, Türk siyasi sistemindeki köklü yolsuzluğu ve hesap verebilirlik eksikliğini ortaya koyarak Türk toplumunda kalıcı bir yara bıraktı. Susurluk Kazası sadece bir trafik kazası olarak kalmadı. Aynı zamanda devletin içindeki karanlık güçlerin ve yasa dışı faaliyetlerin gün yüzüne çıkmasına neden oldu. Bu durum, halkın devlete olan güvenini ciddi şekilde sarstı ve geniş çaplı protestolara yol açtı. Olayın tam olarak soruşturulamaması ve en üst düzeydekilerin yargılanamaması, halkın hükümete ve kurumlarına olan güvensizliğini körükledi. Adaletin yerini bulamaması, toplumda derin bir adaletsizlik duygusu yarattı ve bu durum yıllar boyunca süren bir travmaya dönüştü. İnsanlar, adaletin gecikmesiyle birlikte adaletin engellendiğini düşünmeye başladı. Bu olay, Türkiye'nin siyasi ve sosyal yapısında derin izler bıraktı ve hala tartışılmaya devam ediyor. 8. Bölüm: Susurluk Mirası, Bir Dönüm Noktası. Susurluk Kazası, Türk tarihinde bir dönüm noktası oldu ve derin devletin karanlık dünyasını gün ışığına çıkardı. Türk toplumunu, devlet destekli şiddetin ve bunun organize suçla olan bağlantısının rahatsız edici gerçeğiyle yüzleşmeye zorladı. Olayın Türk siyaseti üzerinde derin bir etkisi oldu ve daha fazla şeffaflık, hesap verebilirlik ve demokratik reformlar için çağrılara yol açtı. 9. Bölüm: Susurluk Davası. Bugün cevapsız sorular. Bugün Susurluk Kazası, demokrasinin kırılganlığının ve denetimsiz gücün tehlikelerinin ürkütücü bir hatırlatıcısı olmaya devam ediyor. İktidardakileri sorumlu tutmada özgür basının, bağımsız yargının ve uyanık vatandaşların öneminin açık bir hatırlatıcısıdır. Susurluk kurbanları için gerçek ve adalet arayışı devam eden bir mücadeledir.